Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir havya yapma denemesi izleteceğim. Bu havyamız normalde iki yüz yirmi bir havyaydı. Ee, bir sebepten rezistansı çalışmıyordu. Biz de bunun rezistansını yeniden, e, sararak D C bir voltajla <clears throat> daha düşük, iki yüz yirmi değil de daha düşük D C bir voltajla çalıştırmayı deniyoruz. Şimdi arkadaşlar, şu havyanın içine sardığım rezistans teli aslında şu an burada gördüğünüz otuz iki ohm <clears throat> ama, e, rezistans teli demek ki ısınınca ohmajı yükseliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Normalde bizim sardığımız rezistans teli, e, yedi ohm civarı bir ohmaj veriyordu. E, şu anda <clears throat> ben denememi yaptım. E, sekiz buçuk voltta <clears throat> D C sekiz buçuk voltta, e, yaklaşık iki amper civarı bir akımla, e, yedi sekiz dakikada lehim telini ısıtacak bir seviyeye geldi. Tabii ben bunu kontrollü olsun diye bu şekilde yaptım. Yoksa voltajı yükselttiğimizde daha da hızlı bir şekilde ısınıyor. Ee, bu bir deneme çalışması. Yani amacımız bu şekilde iki yüz yirmi ile çalışan havyalarımızın rezistansını <clears throat> e, belli hesaplarla biz kendimiz, e, kullanacağımız voltaja göre hesaplayarak, e, rezistansı sardığımızda istediğimiz ısıtmayı sağlayabiliyor muyuz? Onu görmek istedim ve sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. E, sonuç evet, sağlıyoruz. Dediğim gibi hesaplarımızda şöyle birkaç hesap yaptık.
En son en sonki hesabımız hangisi? Evet, şu. Şu hesabı baz aldım arkadaşlar. Ee, yani yedi ohm yaklaşık altmış wattlık e, bir güç istediğimizde e, kaç voltla beslemeliyiz <clears throat> gibi rezistansımızı sardığımızda yedi ohm bulduk. Oradaki yedi o, o x karede bizim voltajın karesi, e, altmışta güç, yani e, hangi güçte olsun. Böylece voltajımızı e, voltajımızı altı yedi volt gibi bir değer tespit ettik. Tabii biz bunu <clears throat> sekiz buçuk voltta <coughs> istediğimiz değeri aldık arkadaşlar. Hala da rezistansımız sıcak olduğu için omajı düşmüyor. Tabii şu anda şu ara iki yüz yirmi kablosu da araya girdi. Onun da etkisi olabilir. Yoksa rezistansımızın omajı e, dediğim gibi yedi ohm civarı. Biz şöyle ayarlı bir <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda havyamızı e, ölçü aleti üzerinden güç kaynağına bağladım. Güç kaynağımız sekiz buçuk volt. Şu an bir nokta iki yüz altmış bir akım çekiyor. Havyamız ısınıyor arkadaşlar.
Dediğim gibi bu güç değerlerinde yaklaşık bir sekiz dakikada lehimi ısıtacak hale geldi. Biz bu güç kaynağımızı şöyle voltaj ayarlı yapmıştık arkadaşlar. Videolarımız arasında bunun videosu da var. İzleyebilirsiniz. Şimdi bunun voltajını yükselterek akımını da yükselteceğiz. Böylece yani akımı da yükseliyor. Çekici, havyanın çektiği akım yükseliyor. Yoksa bir akım ayar e, sistemimiz yok. Bakın şu anda voltajı yükseltiyorum. Havyanın çektiği akım da yükseliyor. Şu an bir buçuk ampere çıktı. Hatta daha da yükseltelim. iki amperlere çıkartalım. Evet. Evet, şu an iki amperle güç kaynağımız üzerinden havyamızı besliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi havyamızın ee, içindeki rezistansın ohmaj değeri yedi ohm. Biz şu anda yavaş yavaş dumanlar çıkmaya başladı havyadan. Daha yeni sargı olduğu için üzerindeki e, ısı geçirmez sargılar ilk defa ısındığı için bu şekil duman çıkarıyor. Daha sonraki kullanımlarda muhtemelen bu şekil duman çıkarmayacak arkadaşlar. İşin ilginç yanı arkadaşlar, rezistans ısındıkça e, çektiği akım da artıyor. Bakın biz iki ampere ayarlamıştık. O iki buçuk, iki altı yüzlere çıktı ve daha da çıkıyor. Ben onu düşürmek istiyorum. Çok fazla çıksın istemiyorum. iki amper seviyelerinde kalsın çektiği akım. Tabii ki bu süreyi de uzatacak ama e, yani bu bir deneme çalışması. Kimseye bu olması gereken dört dörtlük bir uygulamadır demiyorum. Herkes araştırsın. Biz de şu an araştırma yapıyoruz ve sizinle bu araştırmamızı paylaşıyoruz arkadaşlar.
Yani D C voltajla bir rezistans ısınır mı? Onu denedik. Evet, ısınıyor. D C vol-, ben A C voltajla çalışması gerektiğini düşünüyordum. D C voltajla da çalışabiliyormuş. Ee, bizim hesaplamalarda, e, daha yüksek voltaj değerleri olması gerek şeklinde altmış voltlar olması gerek şeklinde hesaplar çıkmıştı. E, burada şu anda daha düşük voltaj değerinde de ısınmayı sağlıyoruz. Artık bu kullandığımız rezistansın tel çapıyla ilgili olabilir mi? Veya başka başka sebepleri olabilir mi? Onları da araştırıp öğreneceğiz arkadaşlar. Yani şu anki <clears throat> tecrübemiz, araştırmamız D C voltajla rezistans çalıştırılabiliyor. Rezistans ısındıkça çektiği akım artıyor. Yani mesela hesaplarımızda atıyorum, eee, iki amper, üç amperlik bir şey yaptıysak ve ona göre bir güç kaynağı taktıysak rezistans ısındığında o iki ampere ayarladığımız değer iki buçuk üç amperlere, daha yükseklere çıkabiliyor. Ona göre güç kaynağımızın güç değerini daha yüksek seçmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, ve iki yüz yirmi havyalarımız bozulduğunda elimizde temin edeceğimiz rezistanslarla, e, hesaplayarak biz de, e, şey yapabiliriz arkadaşlar. Kendi, e, havyamızı sarıp çalıştırabiliriz. Dediğim gibi bu bir deneme çalışması. Siz de, e, deneme yaparak, e, en doğru uygulamayı bulun arkadaşlar. Bizim, e, paylaşacağımız uygulamamız, denememiz bu şekilde. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.